Aloni. Aloni. Ömer haydi da.
Şöyle gel.
Ee, abi
Bana bak. Bana bana.
Ee, yok.
elimi buradan kestireceksin.
Tamam. Kes, bana bak.
Ya bir şey olmaz, al onu.
Bana bak.
Abi dur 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 yapma.
Okşa, tut onu. Dur sakin sakin. Lan, oy.
Dur dur. Sakin lan, dur dur. Rahat bırak. Sıkma sinirlerini.
Tamam, sakin ol.
Dur.
Rahat bırak. Rahat bırak.
Tut tut tuttun artık.
Yok bir şey.
Tuttun.
Rahat, el, uy. Rahat bırak. Rahat bırak.
Lan tuttun artık. Kaldır onu havaya.
Tamam. Tamam.
Lan dur sakin.
Tut.
Abi gözünü seveyim.
<laughs> Lan bir şey oldu yok haydi.
Abi ne ettin sen?
Ne ettin?
Kol gitti kol.
Nereye gitti oğlum? Kolum burada.
Oğlum limon lan.
Bırakma. Bırakma, bırakıyorum.
Bırak bırak.
Bırakma.
Bırakma bırakma, al al al, senin olsun al.
Bırakma. Bırakma. Bıraktım bak. Elimi çektim. Bırakma.
Allah şunu şuna. Oğlum bir bir bir. Dur abi elim git.
Dur. Dur.
Oo. Lan çekilsene lan. Sen bittin. Aa! Çık lan. Çık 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 çık.
Elini çok sıkıyor ama ha.
Oğlum sakin lan, korkma.
Deterjan var ha buraya bak. Ara.
Çamaşır suyu var. Altta yüzey temizleyici. Ömer.
O bir dur da dur köpek ya bu var ya.